Sosyal medya yorumlarına ve Ekşi Sözlüğe bakıyor musun? Yani o onlar seni şey yapıyor mu?
Abi, abi biz Ekşi Sözlük'le aramız şurada bozuldu.
Hayatla.
Mesela Uludağ Sözlük falan çok sever beni. Diğer sözlükler. Ben Okan abiyle bence Disko Kralı'nda partner olmamalıydım. Çünkü Okan abinin tasarlanmış bir agresif ve negatif enerjili bir tavrı var. Ben ona eşlik edeyim derken gençliğimin de verdiği şeyle galiba üç beş insanı böyle bir fazladan eleştirdim. Çünkü kontrol edemiyorsun. Hani Okan abiye eşlik edeyim derken orada biraz galiba çok genç olduğum zamanlarda bir gıcık oldu bir tayfa bana. E, Okan Bayülgen'le aynı masada oturmakla ateşten gömlek giymek. Yani ben şimdi sen yirmi sekiz yaşında çocuğa diyorsun ki Okan'la partner olur musun? E oldu. E tutturamamış olabilirim. Bir de Okan abi çok akışkandır. Zalim bırakır gider seni. Sen arkadan e, gitmen lazım. Çünkü çok acayip. Yani Okan abi Disko Kralı bittiğinde T V sekizde dedi ki varisim Önder.
Hadi bakalım.
Bu ne yapıyor lan dedim. Ben ne yapacağım Disko Kralı'nı yani? Dedim abi ne yapacağım ben Disko Kralı'nı? Senin gibi yapamam ki. Çünkü adam şöyle bak, ben hep böyle izledim adamı. Üç kişi burada, üç kişi burada. Açar burada bu sağ baştaki sandalyenin bir kodu vardır. Genelde ona sarar. Oradan onu ona düşür. Oradan onu, onu ona, onu ona falan da program su gibi akar. Ben dedim ki abi ben böyle bir şey yapamam.